Merhabalar arkadaşlar, Örgü Diyarı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel renklerle çok güzel bir tığ işi model anlatımı yapacağım. Kullandığım ipler Alize Diva, şöyle göstereyim. Merserize iplik kullanacağım. Tığım da bu şekilde bir nokta altı milim. Şimdi hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Evet arkadaşlar, sihirli halka yapacağım modelime başlarken. Şöyle bakın, ipimin içinden geçtim. Burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Bakın şu şekilde sihirli halka yaptım. Tığımı ipimi alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Hemen sihirli halkamın içine şu şekilde tekrar ikili trabzanlar yapacağım ilk sıramda. Modelin orta kısmında bu şekilde on altı tane trabzan yapıyorum. Halkamı trabzanlarımdan sonra buradan ipimden çekerek küçültebilirim. Şimdi hemen bu kısmı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın on altı tane trabzanımı yaptım. Burada ipimi şöyle çekerek orta kısmımı kapatıyorum, sıkıştırıyorum. on altıncı trabzanımdan sonra başlangıçta üç zincirim vardı. Oradaki üç zincirimden şu şekilde kaydırarak burayı kapattım. Bir tane zincir çekip ipimi burada kesiyorum arkadaşlar. Sarı ipimle göbek kısmımı oluşturdum. Bakın bu şekilde. Şimdi bir diğer rengimi alacağım. Evet arkadaşlar, bir ikinci rengimi aldım. Bu şekilde bir kilit zinciri yaptım. Bakın küçük orta göbeğim vardı. on altı trabzan yapmıştım. Burada herhangi bir yerinden tığımı geçirdim. İpimi aldım. Şu şekilde sabitledim bakın. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. bir, iki, üç kez tığıma ipimi aldım. Aynı trabzanın tepesinden bakın zincir çektiğim yerden iki, iki, iki bu şekilde üç aşamada kapattım ve burayı şöyle kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincirimi çektim. bir, iki, üç kez tığıma ipimi sardım. Bir atladım. Bakın burada Trabzanlarım var. Bir atladım. İkinci trabzanımın tepesinden tekrardan iki, iki, iki. Son iki ilmeğim tığda, onu kapatmıyorum arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç kez tığımı alıyorum. Aynı yerden iki, iki, iki. Bu şekilde iki tane uzun trabzan yapmış oldum. Bakın tığımdaki bütün ilmeklerimi, üç ilmeğim vardı, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar sekiz zincir çektim. Ve yine burada tığıma bir, iki, üç kez ipimi alıyorum. Bakın bir atladım. İkinci trabzanıma tekrardan bu şekilde üçlü trabzan, son ilmeğimi kapatmıyorum. Tığımda kalıyor. bir, iki, üç tane tığımı alıyorum. Aynı noktaya bakın. Son yaptığım trabzanın dibinden tekrar girdim. Bu şekilde bir uzun trabzan daha yapıp üçünü birlikte kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın bu şekilde sekiz tane bir trabzan atlayarak sekiz tane bu şekilde uzun trabzan yapacağım. Şimdi hemen o kısmı da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bu şekilde trabzanlarımı yaptım. En son sekiz zincirimi de çektim. Bakın en başta zincirim ve trabzanımın şurada birleşme noktası var ortasında. Tığımı oradan geçirdim ve kaydırma tekniği kullanarak bakın şu şekilde ipimi buraya aldım. Şimdi burada bir, iki tane zincir çektim. Tığıma ipimi alıyorum. Şurada bakın ikili trabzanlarım var. Baştaki sağdaki değil, hemen karşıdaki trabzanımın arkasından tığımı geçirdim. Bakın üçünü tek seferde kapatıyorum. Yalancı trabzan yapıyorum. Buraya tığıma ipimi aldım. Tek seferde kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ve sekiz. Burayı sekiz tane bu şekilde yalancı trabzan yaparak dolduruyorum arkadaşlar. Şimdi hiç zincir çekmeden tığıma ipimi alıyorum. Bakın hemen karşıdaki trabzana şu şekilde geçtim. Aynı şekilde buraya da sekiz tane yalancı trabzan yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bakın sekiz tane bu şekilde sekiz buraya sekiz buraya doldurdum. Evet bakın şimdi burada hiç zincir çekmeden en baştaki trabzanımın şurada şu kısımda bakın bir boşluğum var. Tığımı oradan geçirdim. Şöyle ipimi kaydırma tekniğiyle bu tarafa aldım. Şimdi tığıma ipimi aldım. Bakın burada yaptığım trabzanlarla doldurduğum kısmın sol tarafında sekiz zincirim vardı. Buradaki sekiz zincirime de on iki tane bu şekilde yalancı trabzan yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bakın bu şekilde on iki tane buraya doldurdum. Aynı şekilde tığım ipimi alıyorum. Hemen burada bakın bu taraf değil, sağdaki değil, karşıdaki trabzanın şu şekilde arkasından tığımı geçirdim. Ve yine burada dolgularımı yaparak devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bakın sekiz tane yine doldurdum. Hiç zincir çekmeden tığıma ipimi alıyorum. Hemen yanındaki karşıdaki trabzanın arkasından tığımı geçirip yine dolgular yapmaya devam ediyorum. sekiz tane de bu kısma yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tekrardan bu kısmı da sekiz tane doldurdum. Bakın şuradaki geçiş noktam var. Şu aradaki buradan buraya geçerken oradan yine tığımı geçirdim. İpimi aldım. Şu şekilde içinden geçtim. Kaydırma tekniği kullanıyorum burada. Hiçbir işlem yapmadan tığıma ipimi alıp yine burada on iki tane yalancı trabzan yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yine on iki tane doldurdum ve şimdi tığıma ipimi alıp burada yine karşıdaki trabzanın arkasından tığımı geçirdim. Bu şekilde kapatıp yine buraya sekiz tane dolduracağım. Bütün çiçeğimin etrafını bu şekilde doldurup tamamlayıp devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi ben hemen bu kısmı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın bütün yapraklarımı doldurdum bu şekilde. Şimdi burada on iki tane yine dolgumu yaptım. Bakın şurada bir sonraki çiçeğimin tabanından şu şekilde tığımı geçirdim ve burada kaydırma tekniğiyle oraya sabitledim. Bir tane zincir çektim ve burada bu ipimi kesiyorum. Bakın bu şekilde şöyle düzeltelim. Bu kısmımız da bu şekilde oluşmuş oldu. Bunu da bakın çiçek olarak süslemelerde, yaka çiçeği ya da farklı yerlerde çiçek olarak bu şekilde de kullanabilirsiniz. Çok hoş bir papatya görüntüsünde. Şimdi bir diğer rengimi alıp devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeşil rengimi aldım. Bakın şu taban kısmını oluşturacağım. Şöyle bakın şu şekilde arka kısmımı, taban kısmımı yapacağım şimdi. Tığımı aldım ve bir tane bu şekilde kilit zinciri yaptım. Şimdi bakın modelimi aldım ve arkasını çeviriyorum. Önü değil arkası. Şimdi burada nereden gireceğim? Bakın şurada uzun trabzanlarım vardı. O trabzanlarımın dibinden üzerini doldurmuştum.
Şöyle bakın şu şekilde trabzanımın dibinden tığımı geçirdim. Ve burada şu ipimi şu şekilde aradan geçirdim arkadaşlar. Şöyle sabitliyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. beş zincirimi çektim. Tığımı ipimi aldım. Bakın bir yaprak atladım. İkinci yaprağımın yine aynı şekilde şurada sarı yerime, sarı kısma sabitlediğim yerden bu şekilde girdim. Tığım ipimi almıyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bakın şu şekilde sık iğne ile sabitledim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Bir atlıyorum ikinci yaprağıma. Yine aynı şekilde şuradan krem ipimi sarıya sabitlediğim yerden bakın bu şekilde buraya sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Bir atladım ikinciye. Şurayı tam göstermek istiyorum. Şu kısım arkadaşlar tığımı geçiriyorum ve buradan bakın bu şekilde sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. En başta ipimi sabitlediğim yerden tığımı geçirdim ve buraya bakın bu şekilde kaydırma tekniğiyle ipimi aldım. Şurada ortadaki ipimi daha sonra gizleyeceğim. Bakın bu şekilde bir görüntüm oluştu. Bir kare şeklinde görüntüm oluşacak burada arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Burada bu köşelerime arkadaşlar köşe yapacağım. Bakın şu kare görüntüsünü vermek için köşelere köşe çalışacağım. Onun için tığıma ipimi aldım. üç zincirimi çektikten sonra yarım köşe yapacağım. bir, iki, zincirimle birlikte üç tane trabzan yaptım. İkili trabzan, tığıma ipimi alıyorum ve burada bakın tek seferde kapatıp yine yalancı trabzan yapıyorum. beş tane, iki, üç, dört, beş. Şimdi tığımı ipimi alıyorum. beş tane yalancı trabzanımdan sonra üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki ve üç. Bakın bu şekilde bir görüntüm oluşacak. bir, iki zincir çekiyorum. Arada köşe, köşe oluşturacağım çünkü bu noktaya. Tığıma ipimi alıyorum. Bir yandaki çektiğim beş zincirin içine yine üç tane ikili trabzan. Şimdi beş tane yalancı trabzanımı yapacağım. Tığıma ipimi alıyorum. Üçünün içinden tek seferde geçiyorum. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tekrar ikili trabzanım bir, iki ve üç. üç tane ikili trabzanım yaptım. bir, iki köşemi yapıyorum burada yani. Tığımı ipimi aldım. Bir yanındaki beş zincirlik boşluğumdan yine üç tane ikili trabzan, ortaya beş tane yalancı trabzan, köşelerde üç tane ikili trabzan. Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna kadar aynı işlemi yaptım. Burada da üç trabzanımı yaptım. bir, iki köşem için iki zincirimi çekiyorum. En başta başladığım zincirlerin içinden tığımı geçirdim ve kaydırma tekniğiyle buraya bu şekilde sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bakın üç zincir çektim ve burada modelimi çeviriyorum. Şimdi buradan devam edeceğim. Tığımı ipimi alıyorum. Çektiğim iki zincirin içine köşemi yapacağım. üç tane zincir bu şekilde. Pardon, üç tane trabzan yapıyorum zincirimle birlikte. bir, iki zincir. Tekrar tığımı ipimi aldım. Aynı şekilde bir, iki, üç. Bu şekilde köşemi ilerleteceğim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı ipimi alıyorum. Buradan sayıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Dördüncü trabzanın tepesinden şöyle bir tane yalancı trabzan yaptım yine. bir, iki, üç zincir. Tığımı ipimi aldım. bir, iki, üç. Dördüncü trabzanıma yine bir tane yalancı trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir. Tığımı ipimi aldım. Bakın köşeme geldim burada. Köşemde yine üç tane ikili trabzan. Bakın şu şekilde bir, iki zincir ortada, tığımı ipimi aldım ve yine aynı noktaya iki, üç tane ikili trabzanımı yaptım. Bakın şu şekilde şöyle göstereyim. bir, iki, üç zincir, tığıma ipimi alıyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzanımı. Şöyle yalancı trabzan yaptım yine. Bu şekilde bütün kenarlarımı dolduracağım. Hemen bu kısmı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bütün kenarlarımı aynı şekilde yaptım. Son, en son üç zincirimi çektim. Başlangıçtaki üç zincir yapmıştım. Onun tepesinden tığımı geçirip bu şekilde kaydırma tekniğiyle sabitledim. Şimdi bakın burada ipimi ortaya kaydıracağım. Bu şekilde kaydırma tekniğiyle ipimi ortaya aldım. bir, iki, üç zincir tığıma ipimi alıyorum. Yine aynı şekilde köşemi çalışacağım burada. iki zincirlerimle birlikte üç tane trabzanımı yaptım. bir, iki zincir, tığıma ipimi aldım. Aynı noktadan üç tane trabzanımı aynı şekilde yapacağım. Bakın bu şekilde köşemi hep aynı şekilde çalışıyorum. üç tane zincir çektim. Tığıma ipimi alıyorum. Bakın şimdi yan sıramda şöyle net görün. Üçer zincir çektiğim yerlerden bu kez tam ortadan şöyle yalancı trabzanımı yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Tığıma ipimi aldım. Tekrar yalancı trabzan. bir, iki, üç zincir. Tığıma ipimi aldım ve yine yalancı trabzan. bir, iki, üç zincir. Tığıma ipimi aldım ve köşeme geldim. Burada yine köşemi çalışacağım. üç trabzan, bir, iki zincir, tığıma ipimi aldım. Yine üç tane trabzan. Bakın bu şekilde köşemi çalıştım. bir, iki, üç zincir. Yine bu şekilde bir sıra bütün dört kenarıma da aynı işlemi yapacağım. Burada yalancı trabzanlarla bu şekilde kutucuklar oluşturuyorum. üç zincir. Hemen ben bu sıramı da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Bakın şöyle tamamlayacağım sıramı. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna kadar şöyle tersten de göstereyim. Sıramı sonuna kadar bu şekilde tamamladım. Burada en son üç zincirimi çektim. Başlangıçta çektiğim üç zincirin içinden şöyle ipimi buraya sabitledim. Tekrar ortaya geçip son sıramı yapıyorum. Modelimi tamamlayacağım arkadaşlar. Bakın ipimi bu şekilde kaydırdım. Ortaya aldım. üç zincir çektim. Tığıma ipimi alıyorum. Burada köşemi ikişer trabzanlarla oluşturacağım. Bakın zincirimle birlikte iki trabzan, iki zincir çektim ve yine bir, iki tane bu şekilde trabzan yaptım. Köşemi Köşemi ikili oluşturdum arkadaşlar. Şimdi tığıma ipimi aldım. Bakın burada alt sırada üç tane trabzanım vardı. üç trabzanımın üzerine üç tane ikili trabzan yapacağım yine. iki, üç. Tığıma ipimi aldım. Burada şöyle göstereyim. üç zincir olan kısımlara üç tane trabzan dolduracağım. Yine ikili trabzan, iki, üç. Tığıma ipimi alıyorum. Bakın bir yanındakine bir, iki ve üç. Tığıma ipimi aldım. Hemen yanındakine bir, iki, üç. Tığıma ipimi aldım. Bir yanındaki trabzana bakın üç tane bu şekilde trabzanımı yaptım. Tığıma ipimi alıyorum. Yine burada üç tane trabzanım vardı. Köşe trabzanımın üzerine yine aynı şekilde üç tane trabzanımı yaptım. Tığıma ipimi aldım. iki tane köşe trabzanımı yapacağım. bir, iki. bir, iki zincir, tığıma ipimi alıyorum. Yine köşeme iki tane daha trabzan yapıyorum. Şimdi köşemi çalıştım bakın arkadaşlar. Tığıma ipimi aldım. Yine burada alttaki üç trabzanıma bu şekilde üç tane trabzanımı yaptım. Boşluklarıma üçer zincirlerime üçer tane trabzan yapacağım. Bu şekilde dolduracağım ve motif birleştirmesini gösterip videomu tamamlayacağım arkadaşlar. Şimdi hemen ben bu kısmı tamamlayıp birleştirme kısmına geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın üç kenarımı da aynı şekilde doldurdum. Şöyle arkasından göstereyim. Dördüncü kenarımda köşeme geldim. Burada birleştirmeyi göstereceğim. Bakın şu şekilde motifimi tamamlamış olacağım. Şimdi hemen birleştirme kısmında bakın köşeme geldim. Köşemde iki trabzanımı yaptım ortada. Ve şimdi bir tane zincir çektim. Burada modelimi aldım. Bakın burada şöyle tığımı karşıdaki diğer motifimin köşesinden tığımı geçirdim. Burada bir zincir çekmiştim. İpimi aldım. Şöyle karşıya geçirdim. Ve yine bir zincir çektim. Tığımı ipimi aldım. Yine köşemde iki tane trabzanım vardı. Bakın ilk trabzanımı yaptım.
İpimi çıkardım. Karşıdaki ilk trabzanımın tepesinden tığımı geçirdim ve burada bakın ipimi buraya alıyorum bu şekilde. Tığıma ipimi aldım. İkinci trabzanımı yaptım ve yine ipimi çıkardım. Buradaki ikinci köşe trabzanımın tepesinden geçtim. İpimi bu şekilde buraya kaydırdım tekrardan. Tığıma ipimi alıyorum. üç tane trabzanım vardı. Yine bakın ilk trabzanımı yaptım. Burada şu şekilde karşıdaki ilk trabzanımdan tığımı geçirdim. İpimi buraya bu şekilde kaydırdım. Tığıma ipimi aldım. Bakın yine trabzanımı yapıyorum. Bir sonraki trabzanımdan karşıdaki motifimden ipimi bu şekilde kaydırıyorum. Tığıma ipimi aldım. Bu şekilde arkadaşlar her bir trabzanımın tepesinden trabzanımı yaptıktan sonra ipimi bu, bu tarafa bu şekilde kaydırma tekniğiyle alıyorum. Şimdi bakın boşlukta üç tane trabzanım vardı. İlk trabzanımı yaptım. Burada da yine boşluktan yaptığım ilk trabzanımın tepesinden şöyle bu şekilde kaydırma tekniğiyle kaydırdım ve sabitledim oraya. İkinci trabzanım ve yine burada ikinci trabzanımın tepe noktasından girdim ve yine ipimi buradan kaydırdım. Ve üçüncü trabzanım boşluğuma yine burada ipimi hemen karşıya da sabitlemiş oluyorum. Bir sonraki, evet arkadaşlar bakın bu kısmı ortadan bu şekilde birleştirdim ve burada köşe noktama kadar birleştirerek devam ettim. Burada bir zincir çekiyorum ve ipimi burada kesiyorum. İpimi burada arada gizleyeceğim arkada. Bakın modelim çok şık duran bir model. Çok da güzel oldu. Ben bu şekilde renklerini çok beğendim. Papatya renklerinde çalıştım. Dilediğiniz renklerde değiştirebilirsiniz. Pembe, mavi de yapabilirsiniz çiçekleri. Bu modelde çok güzel bebek battaniyesi, şal yapabilirsiniz. Süslemelerde kullanabilirsiniz. Yine dilediğiniz farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Ben ütü bile yapmadım. Ütü bile istemeyen bir model arkadaşlar. Bakın gayet şık, üç boyutlu. Yapımı da gayet kolay bir model. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarak bana destek olursanız, fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.